Hiç gece gökyüzüne bakıp yıldızların arasında ne olduğunu hayal ettiniz mi? Çoğumuz bunu yaparız. Uzay, o sonsuz karanlık, hepimizin merakını cezbeder. Ama size bir sır vereyim mi? Ayaklarınızın altındaki okyanuslar o en uzak yıldızlardan bile daha gizemli ve bilinmez. NASA'da çalışan okyanus bilimci Doktor Gene Feldman'ın dediği gibi, aslında Ay ve Mars'ın kendi gezegenimizinkinden daha iyi haritalarına sahibiz. Bu cümle her aklıma geldiğinde okyanuslara olan merakım daha da artıyor. Düşünsenize, kendi evimizin en büyük odasının kapısını daha aralamamışız bile. Gezegenimizin yüzde yetmişini kaplayan bu masmavi dünya hakkında milyonlarca kilometre ötedeki gök cisimlerinden daha az şey biliyoruz. Bu durum insanlığın en yakınındaki bu son sınırı keşfetmenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ayak bastığımız topraklardan çok da uzak olmayan bu mavi derinlikler aslında kendi gezegenimizdeki bir uzay boşluğu gibi. Peki bu gizem ne kadar büyük? Bu bilinmezliğin boyutlarını daha iyi anlamak için gelin sayılara birlikte göz atalım. Rakamlar bazen sıkıcı olabilir ama şimdi görecekleriniz okyanuslar hakkındaki bilgimizin ne kadar sınırlı olduğunu tokat gibi yüzümüze çarpacak. Bu sayılar hem karşılaştığımız zorlukların büyüklüğünü hem de bizi bekleyen keşiflerin ne kadar heyecan verici olabileceğini anlamamız için bir anahtar niteliğinde. Haritalanan alan. A B D Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi'nin iki bin yirmi iki verilerine göre okyanus tabanının sadece yaklaşık yüzde yirmisi modern teknolojiyle haritalanmış durumda. Yani basitçe söylemek gerekirse okyanusun beşte dördü hala bir sır perdesi. Görülen alan. İşin daha da şaşırtıcı kısmı ise bilim insanlarının iki yüz metreden daha derin olan derin okyanus tabanının binde birinden daha azını kendi gözleriyle görmüş olması. Bu A B D'nin en küçük eyaleti olan Rhode Island büyüklüğünde bir alan demek. Gezegenimizin yüzde doksanını kaplayan bu devasa alanın geri kalanı ise tamamen meçhul. Canlı türleri. Tahminler iki milyon civarında yoğunlaşsa da okyanuslarda yaşadığı düşünülen iki nokta iki milyon canlı türünden sadece iki yüz kırk bini bilimsel olarak tanımlanabildi. Bu şu anlama geliyor. Denizlerdeki her on canlıdan neredeyse dokuzunu daha önce hiç görmedik. Azalan ilgi. İşin daha da ilginç yanı teknoloji ilerlerken derinlere olan ilgimizin azalması. bin dokuz yüz altmışlarda yapılan dalışların yüzde altmışı iki bin metreden daha derinlereyken bu oran iki bin onlarda yüzde yirmi beşe kadar düştü. Bunu anlamak mümkün. Modern derin deniz çalışmaları artık insanlı değil robotik olarak yapılıyor. Bu nedenle insanlı derin dalış sayılarının azalması doğal. Karşılaştırma yapmak gerekirse Ay'a bugüne kadar on iki astronot gitti ve Ay yüzeyine inişten dönüşe kadar toplamda üç yüz saat geçirdi. Ancak dünyanın en derin noktası olan Mariana Çukuru'na iki bin on iki yılına kadar sadece üç kişi inmeyi başardı ve orada sadece birkaç saat kalabildi. Bugün bu sayı artsa da Mariana Çukuru'nda geçirilen süre Ay'da geçirilen süreden daha az. Bu nedenle hala Ay'dan daha az ziyaret edilmiş bir yer. Kısacası kendi gezegenimizin en derin noktası Ay yüzeyinden daha az ziyaretçi ağırladı. Peki neden bu rakamlar bu kadar düşük? Okyanusun derinliklerine inmek neden bu kadar zor? Gelin bu sorunun cevabını arayalım. Neden Ay'a roket göndermek kendi gezegenimizin kalbine inmekten daha kolay görünüyor? Cevap, uzay boşluğunun acımasızlığından bile daha farklı ve belki de daha ezici olan bir dizi fiziksel engelde yatıyor. Derinlerdeki koşullar en dayanıklı araçları bile bir teneke kutu gibi ezebilir. Titan isimli batiskafın başına gelenleri biliyorsunuz. İşte derin deniz dalışını bu kadar zorlaştıran temel nedenler. Ezici basınç. Derinlere indikçe üzerinizdeki suyun ağırlığı katlanarak artar. Dünyanın en derin noktası olan Challenger çukurundaki basıncı hayal etmeye çalışalım. Bu sanki üzerinize elli tane devasa jumbo jetin ağırlığının binmesi gibidir. Böyle bir ortamda aracın tasarımındaki en ufak bir yapısal kusur bile saniyeler içinde felakete yol açabilir. Zifiri karanlık ve dondurucu soğuk. Güneş ışığı suyun sadece ilk birkaç yüz metresine ulaşabilir. Daha derinlerde ise zifiri bir karanlık hüküm sürer. Görüş mesafesi sıfırdır ve ortam dondurucu derecede soğuktur. Bu koşullar hem makineler hem de insanlar için son derece zorlayıcıdır. Pahalı ve yavaş haritalama. Okyanus tabanını haritalamak için karada kullandığımız radar gibi yöntemler işe yaramaz. Çünkü deniz suyu radyo dalgalarını engeller. Bunun yerine ses dalgaları kullanan sonar teknolojisi kullanılır. Ancak bu yöntem hem çok yavaş hem de inanılmaz pahalıdır. Sadece haritalama yapan bir geminin günlük yakıt maliyeti kırk bin dolara kadar çıkabiliyor. Bu yüzden okyanusun tamamını haritalamak yıllar ve milyonlarca dolar gerektiriyor. Bu zorluklar uzay yolculuğundaki zorluklarla karşılaştırıldığında nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Acaba hangisi daha zorlu bir macera? Okyanus ve uzay keşifleri arasındaki temel farkları anlamak, kaynakların ve ilginin neden daha çok uzaya yöneldiğini de açıklıyor. Her ikisi de insanlığın sınırlarını zorlayan maceralar olsa da karşılaşılan fiziksel ve kültürel zorluklar tamamen farklı. Basıncın yönü. En temel fark fizikle ilgili. Uzayda bir aracın içindeki hava dışarıdaki boşluğa doğru kaçmaya çalışır. Yani basınç içeriden dışarıyadır.
Okyanusun derinliklerinde ise tam tersi geçerlidir. Tonlarca su ezici bir güçle aracın içine girmeye çalışır. Bu basit ama kritik fark araç tasarımlarını tamamen değiştirir. Bir uzay aracı patlamaya, bir denizaltı ise içe doğru ezilmeye karşı tasarlanmalıdır. Maliyet ve popülerlik. Rakamlar her şeyi özetliyor. Federal hükümetlerin uzay keşfi için ayırdığı bütçe, okyanus keşfi için ayrılan bütçeden yüz elli kattan daha fazla. Popüler kültür de bu durumu yansıtıyor. Star Trek gibi uzay maceraları, denizler altında yirmi bin fersah gibi okyanus hikayelerinden çok daha fazla yer kaplıyor. Geceleri gökyüzüne bakıp yıldızları hayal etmek kolay. Ama denizin altındaki karanlığı ve gizemi hayal etmek o kadar da popüler değil. Bu durum kamuoyu ilgisini ve dolayısıyla bütçeleri de şekillendiriyor. Peki tüm bu zorluklara ve daha az popüler olmasına rağmen okyanusları keşfetmek neden bu kadar hayati? Derinlerde bizi hangi hazineler bekliyor? Okyanusları keşfetmek sadece merakımızı gidermek veya yeni maceralara atılmak demek değil. Bu aynı zamanda insanlığın geleceği için hayati önem taşıyan bilimsel ve tıbbi faydalar sunan bir zorunluluk. Derinlerdeki sırlar dünyadaki en büyük sorunlarımıza çözüm olabilir. Tıp için ipuçları. Okyanuslar adeta dev bir eczane gibidir. Lösemi tedavisinde kullanılan sitarabin adlı ilaç deniz süngerlerinden elde edilmiştir. Koni salyangozunun zehrinden geliştirilen zikonotit ise morfinden bile daha güçlü bir ağrı kesicidir. Bu okyanusun bir eczane olmasından da öte bir şey. O insanlığın gelecekteki sağlık güvencesi olabilir. Bugün çözemediğimiz antibiyotik direnci gibi kabus senaryolarının cevabı belki de daha adını bile bilmediğimiz bir derin deniz canlısında saklı. Gezegenimizi anlamak, okyanus tabanının haritasını çıkarmak, okyanus akıntılarının iklimimizi nasıl etkilediğini anlamamıza yardımcı olur. Aynı zamanda deniz tabanındaki fay hatlarını belirleyerek deprem gibi sismik tehlikelere karşı daha hazırlıklı olmamızı sağlar. Yeni yaşam formları. Henüz keşfedilmeyi bekleyen milyonlarca canlı türü var. Bu canlılar sadece biyolojik çeşitliliğimizi zenginleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda yaşamın dünyada nasıl evrimleştiğine ve en zorlu koşullarda bile nasıl hayatta kalabildiğine dair paha biçilmez sırlar barındırır. Bu kadar önemli bir dünyayı daha yeni yeni tanımaya başlıyor olmamız aslında ne kadar büyük bir potansiyelin kapısında beklediğimizi gösteriyor.
Özetle, okyanusların uzaydan daha az keşfedilmesinin basit ama güçlü nedenleri var. Ezici basınç, zifiri karanlık, yüksek maliyetler ve uzaya kıyasla daha az kamuoyu ilgisi ve bütçe. Kendi gezegenimizdeki bu devasa dünya en yakın komşumuz olmasına rağmen en büyük sırrımız olmaya devam ediyor. Ancak umut var. Gelişen teknoloji, özellikle derin deniz robotları ve deniz suyundan D N A örnekleri alarak canlıları tespit etme gibi yenilikler bu gizemli dünyayı keşfetme hızımızı artırıyor. Bu yüzden okyanusların keşfi sadece bilimsel bir görev değil, aynı zamanda bir insanlık mirasıdır. Görünen o ki insanlığın atılacağı en büyük macera ve keşfedilecek en ilginç yerler uzak galaksilerde değil, tam burada, kendi gezegenimizde bizi bekliyor.